Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda e, en çok sorulan sorulardan bir tanesi. E, biliyorsunuz ki e, araçlarda kullanılan hoparlörler veya işte genel anlamda kullanılan hoparlörlerin e, belli bir adları var. Bunlar frekans aralığına göre değişiyor. Normalde biliyorsunuz insan kulağı yirmi hertz kabul edilen frekans aralığını söyleyeyim, yani genel anlamda. E, testlerde falan da zaten genelde o yazar. yirmi hertz yirmi kilohertz arasıdır. Ama bazı amfiler daha üst okuyabilir, bazı hoparlörler daha üst okuyabilir. Artık kimin kulağı daha iyi duyuyorsa e, bu e, daha kullanışlılığına göre değişiyor yani. Şimdi arkadaşlar en büyük problemlerden bir tanesi araçta kullandığımız hoparlörün doğru bir e, şekilde e, seçilmemesi. Yani e, şimdi örnek veriyorum, istediğimiz ne bizim? İşte e, doğru çalmasını istiyorsak, hakikaten müzikal anlamda bir şey istiyorsak biz e, doğru çalması gerektiğinde ne lazım? yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında ki frekansları bize sunabilecek ya tek hoparlör, bunlar genelde full range oluyor ama arabalarda genelde yok. E, ev tiplerinde genelde oluyor. Ya full range hoparlör alacağız ya da e, araçta kullanılan e, biliyorsunuz üç yol dört yol diye giden hoparlör setlerinden alacağız. Eğer doğru müzik dinlemek istiyor isek. Ama biliyorsunuz son zamanlarda işte e, yedi sokak öteden işte bir buçuk kilometreden duyabilir miyiz gibi e, sorular geldiğinden dolayı veya işte fuarda yirmi takımı susturabilir miyim? E, işte karşıma adam açtı, e, işte e, sekiz takım bilmem ne var, e, bende dört takım bu var. Aa, ben onu yedim, nasıl yerim, ayarları açsam mı açmasam mı gibi sorular soran arkadaşlar oluyor. Şimdi bizim istediğimiz gürültü ise e, direkt seçeceğimiz hoparlör orta aralık ve desibeli yüksek olması gerekiyor. Yani e, örnek veriyorum. İşte e, yüz yirmi yüz otuzlardan başlayıp e, on kilohertzlere kadar bize güzelce cevap verebilecek bir hoparlör grubu. Yani e, midrange grubu oluyor bu. Ama bunların arasında da biliyorsunuz yani işte kimisi diyor ki ya bu mat çalıyor, kimisi aslında e, üretici şöyle bir grafik sunuyor size. Bakın ben hoparlörü yaptım. Bu hoparlör hangi frekansta hangi desibellere ulaşıyor bu grafikte görebilirsin diyor. Ama bizim insanımız maalesef e, bu tarz şeylere bakmadığı için alıp hüsranlık yaşayabilen var veya işte abi tam aradığım şeymiş bu gibi diyen insanlar da çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman bir frekans aralığı var ve o frekans aralığında belli bir çizgide ilerlerken grafikte üstlere doğru pik yapmaya başlıyor. Bu ne demek oluyor? Bu hoparlör o frekanslarda daha çok desibel üretiyor. Yani biz çalışma aralığını o frekanslara uydurup, yani işte bir teyip aracılığıyla, bir işlemci aracılığıyla veya işte amfinin H P F'si ile, amfinin H P F'si biliyorsunuz sadece alttan kesiyor, yani basları kesiyor, üstleri kesmiyor ama kimisinde işte çarpı on yapıyor, çarpı yüz vesaire böyle e, frekans kesimi sunabilecek amfiler de var. E, bu grafikten bakarak e, az çok hoparlörün e, nasıl bir karakterde olduğunu hep birlikte anlayabiliriz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz yirmi hertz yirmi kilohertz arası e, bir çizgi mevcut. İşte bu hoparlör kaçta başlamış? Örnek veriyorum bir buçuk iki kilohertzlerde tepe yapmaya başlamış. Ondan sonra çıkmış, biraz daha üstlerde tepe yapmış, sonra başlamış düşmeye ve e, tamamen düşmüş. E, baktığınız zaman mesela e, şu aralık, mesela şuradaki e, gördüğünüz ortalama işte nereye tekabül ediyor? üç yüzlere falan tekabül ediyor. Yani orta seslerde bayağı ciddi desibel veriyormuş bu hoparlör gibi e, bu grafiğe bakarak az çok hoparlörün nasıl çaldığını, hangi karakterde çalabileceğini az çok anlayabiliriz arkadaşlar. Veya <laughs> anla, baktık bundan bir şey anlamadık. Hoparlörü takıp bazılarında biliyorsunuz böyle grafiklerde olabiliyor ama takıp da hiç alakasız şeyler de çalabiliyor. Çünkü artık custom'a geçtiğimiz için hani bir e, belli bir argede e, bazı şeyler yapılmadığı için veya şöyle e, işte yurt dışından parçalar geliyor, burada işte bunu alttan takalım, bunu üstten takalım, mıknatısı değiştirelim, bakırını biraz daha kalınlaştıralım derken bir şeyler tutturmaya çalışılan şeyler de oluyor. İşte bobin çapı, e, ondan sonra kağıdın ince ve kalınlığı, e, bobinin uzunluğu vesaire, bunlar hepsi aslında belli bir mühendislik çalışmasından sonra e, işte kullandığınız telin, e, bakırın, işte ondan sonra e, alüminyum tel mi kullanıyorsunuz, üzerine kullandığınız emayesi vesaire, bunlar hepsini etken. Hoparlörün e, yapışkanından tutun da e, Spider'ındaki sertliğine kadar her şey birbirini etkiliyor arkadaşlar. O yüzden e, kimisi soruyor ki yani işte yirmi beş santim bir hoparlörle yirmi santim bir hoparlörün frekans aralığı bir değil. Bir olmadığı gibi e, elbette ki şiddeti, desibeli de farklı olacaktır arkadaşlar. O yüzden e, seçeceğiniz hoparlörü lütfen bazı kriterlerine bakarak e, da anlayabilirsiniz. O yüzden diyorum ya, hani insanlar soruyor ya bu mu bu mu? Yani şu, öyle bir kavram yok arkadaşlar. Ya dinleyeceksiniz ya da bu işi bilenlere soruyorsanız, bu işi bilenin, yani adama güveniyorsanız tamam diyeceksiniz, alıp geçeceksiniz.
Bir de sadece hoparlörle biliyorsunuz olmuyor. Şimdi alıyorlar kimisi mesela normalde hoparlör o frekansları e, çok güzel çalabilecek bir hoparlör. Ama yapılan ayar yanlış, alınan amfi yanlış, amfi çalmıyor, üstleri yok, altları e, yani e, şeysiz, yani damping faktörü düşük olan hoparlörü kontrol edemediği için dıpları e, sapıtan amfiler var vesaire. Yani bunlar da çok önemli şeyler. Sadece hoparlörü almakla bitmiyor. Yani e, o yüzden diyorum ya arkadaşlar, bu hakikaten aslında bir e, şey işi, yani e, bir çalışma yapılması gereken, yani araba yapıyoruz tamam. Hani sadece hoparlörün artısı eksisini bağlamakla inanın bitmiyor aslında ama bizim ülkede maalesef e, biliyorsunuz para çokomel eğrisine dayandığı için aynı şu şekilde parası olan arkadaş e, en iyi malı alır. En iyi malı istediği gibi sattığından dolayı e, bu eğri şeyde de geçiyor yani. <laughs> E, para çokomel eğrisi her yerde geçtiği için biz de hani bilginin e, para etmediği e, dönemlerdeyiz. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, e, bilgisine güvendiğiniz insanlara montajını yaptırabilir, ayarını yaptırabilir, e, fikir alışverişi yapabilirsiniz. E, eğer yanlış bir şeyimiz varsa affola, görüşürüz. Allah'a emanet olun.